Selam gençler, tekrar hoş geldiniz. Bizim SP'ler yattı. Bir tanesine 500'lük bir şey aldım. Bir de şunu alacağım abi. 5 hücum 5 orta saha. Al aga ya. Belki şanslıyızdır. Hemen açıyor mu lan? Aa, walkout geldi. Kim lan? Stoper bir de. Fransız. İngiltere Fransız olmasın abi. Kim olsun ondan ya? 87 Saliba. Saliba iyiydi değil mi bayağı? Ulan şansıma bak be. 3 kuruşluk 2000 SP'mizle aylık gelen Saliba açtı şeye defansa. Tertemiz abi. Saliba'yı oynatırım. Arkasında bir şeyler var mı? Benzema var. Neyse, kadro kurma görevlerinde Mane falan gelmiş abi. Mamardashvili gelmiş. Çok iyi. Kaleci Watkins. Santrfor. MDO gelmedi mi ya hiç? Bir tane MDO'ya ihtiyacımız vardı. Saliba düşürdük. Bunları kadro kurmak görevlerinde kullanırız. Ulan pakete bak. Hemen direkt şeyi açtık. Bir de şurada 3 tane altın oyuncu nadir paketim var. Kaleci geldi. Cacı Gaga walkout değil. Abi MDO lazım bana ya. MDO ile oynayacağız. Bir tane daha açalım. Aç aga aç. Bu da cacık geldi. İngiltere geldi de kaçlık geldi? 82 Konsa. Mesela bunu fiyat karşılaştır diyelim. Abi binlerde yine. Neyse şimdi dursun diyeceğim de. Stoper. Bu cacık. Neyse dursunlar. Kadro kurma görevlerinde kullanırız. Bir tane daha kaldı. Onda da MO ile düşürdük şansımıza. Anderson Talisca. Ne olduğuna bakalım bir. Al işte. Goodwin açtık. İngiliz. 76 hızı var. Vivian. Ferran Torres. Bunların hiçbiri satılamaz mı abi? Muhtemelen satılamaz bunların hiçbiri. Kiralık veriyormuş bir de. Sadeyn. Tillman. Lauri.
Satılamayan kopyalar diyor. Abi bir sürü kopya açtık bundan da ya. Bir tane daha bundan alalım. Hadi oğlum kemik. Walkout. Aha. Ya kadın çıkma ama ya. Al. Ha Olise. 500'ü bunda kullanalım. Al işte. Evet gençler, 2 tane daha bundan alacağım. 3 tane alırsam, 4 tane alırsam kaç yapıyor? 4, 5, 20, 4, 1, 4. Yani alabiliyoruz daha. Kaç yapıyor lan? 2000 hesaplayamadım, 6000 yapıyor. Geriye 3000 kalıyor. Ah be. Ah be. Bu sefer walkout alamadık. 87'lik sol orta saha aldık yine Ford. O yüzden şuradan 500'lükten alalım. Yine bir cacık düşüremedik. Modric mi geldi abi? Aynen. Fofana var. MDO. Da iyi değildir bunlar ya. Kiralık kiralık abi, kiralığı hiç sevmiyorum. Boş yere veriyorsun. Yates. Seni deneriz bir. Seni bir deneriz çünkü yeni taktikle MDO oynamak istiyorum. Bu da kalsın. Kaç kaldı şimdi coin'imiz aga? Şuradan bakayım. Şu binliklerden açacağız. Bir de bu 1500 SP veren diyor. Bir malzeme SP'si içerir. Ayrıca en az 85 nadir altın oyuncusu ve 45 altın oyuncu içeren bir normal altın stok paketi. Öğeler satılamaz. Tamam, bundan bir tane alalım. Kadroyu doldururuz. Ne geldi? Zomba Anguisso. Cancelo. Bunu kullanalım. Bunu açalım.
Şu paketlerim kısmından şuna da basalım da bir. Bu ne abi, 53 hızlı adam geldi ya. 82'lik stoper gelmiş. Neyse, 1000 lirayı da orada hiç ettik. Promosyonlara geri dönelim tekrar. En az 80 reytingli bir nadir altın oyuncu seçimi içerir diyor. Abi bundan almak mantıklı mı? 4 tane de bundan açarız. Bunu da yeter artık. Ondan açmıyoruz. Bu ne? 1000 tanesi en az 80 rating, 82 rating, altın tanesi nadir olması. Garantili 12 altın öğesi içerir. Kalan paket 5. Bundan kalan paket kaç? 2. Bundan 2 tane her türlü açıyoruz o zaman. Abi bir tane walkout gel ya. Bir tane walkout gel ya. Lawrence. Sağ bek 84. Kiralık geldi yine. Kiralıkları da kadro kurmada kullanabilseydik keşke. Chara. Lauri. Bu ne abi? Bunlarla kimi şey yapacaksın ki? Kimyaya uyduracaksın bunların yanına. Çok saçma kartlar. Ona kimya yapacağım diye bütün takımı değiştirmen gerekiyor. Kaç kaldı? Bir tane. Aha. Erkek abi, stoper gelme ama bize ya. Ne oğlum, Paris Saint-Germain'in stoperi kim geldi? Marquinhos. Yanında Maignan. İki tane walkout açtık. Kalan 3. 3 tane bundan kesin alacağız. Santrafor Fransız. Thuram. Oğlum Thuram iyi değil miydi lan? Seni deneriz aga. Oyarzabal Santrafor. Kaç kaldı bundan? 2.
Sağ bek Frimpong. Abi bu adam bayağı iyi değil mi ya? Oynatır mıyız bu adamı? 1093 hızı var. Tillman, Lauri, Mancini. Geç. Bu bitti herhalde. Bundan da kalmadı bir şey. Aa, varmış bir tane daha. Nasıl mağazayla ilgili sorun yaşıyoruz ya? Bak ya. Bak ya. Tolisso, Yates almıştık zaten. Şunu alalım bari. Tamam, o paketin de içinden geçtik. Ondan da daha fazla açamıyoruz galiba. 5 paket bundan hakkımız var. Bundan 5. Bir paket bundan var. 10 paket de bundan var. Abi senden açalım bir iki tane ya. Miedema. Anton Stoper. Seni alacağız. 85 ratingim var. Aa, bu ablamız para ediyormuş. Şimdilik bir dursun. Belki kullanırız. Bir tane daha senden. Sağ orta saha Greenwood. Demirovic. Bir tane iyi bir şey gel be. Maria Mendes.
Abi bu mu daha fazla para eder? Sanki bu fazla para eder gibi geliyor bana. Ama stoper de şeyi zaten mevcut yazıyor bunda. Stoper de sağ orta sağ. Stoper sağ orta sağ. Tamam, seni alalım ya. 600 600 1200. Abi bundan alacağız bir tane. Gelen 82'ye bak. Kirby gelmiş. En az 80 reytingli 5 nadir altın oyuncusu. En az bir tanesi en az 82 reytingli. Bunu açacağız mecbur. Aha. Abi stoper gelip durma yeter ya. Aa oğlum Van Dijk mi geldi lan? Bir de ikili double walkout mu? Tek walkout da Van Dijk çıkardık abi. Çok iyi. Nasıl oynuyor? Şaka mı abi? Van Dijk geldi. Anlamadım ki. Ah be. Bu sefer yemedi. Aa stoper şey gelmiş. Sadeyn. Abi en kötü 10.500. Tamam, son olarak bir de bundan açacağız işte. Sonra kumarımız bitiyor. Aha. Oğlum erkek gel. O middle orta saha. Çok iyi. Portekiz. Bu ne abi? Cancel Yanyan. Vitinha mı geldi? Vitinha geldi.
Evet gençler, şimdilik böyle kalsın. Açacağımızı açtık. Daha takımım var ya, oynayamayacağım bile büyük ihtimal bir süre. Bir satılacak oyuncularımız da satılsın. Gölge geldi. Bu gelmiş. Nwaneri. Abi bu adamı sağ kanat geldiği zaman belki bunu kanatlı bir taktiğe geçer, bunu oynatırız diyeceğim de. Full İngiliz bu da. Maino. Middle orta saha. Manchester Dribbling. Bu MDO oynuyordur mesela. Bu da denenebilir diyeceğim de orta sahamız full şu an. Rodgers. Tomori. Çoktan seçmeli ödül ön izlemesi. Ya bir defansımız olduğu için 84 artı X3 nadir oyuncu paketini seçerim ben burada. Burada ne veriyormuş? 85 artı 2 nadir altın oyuncu paketi. Bunu alırız oradan da. Çünkü o rollerde var abi oyuncumuz. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bu direkt SP ile kart açma oyunu oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.